Merhaba arkadaşlar, ben Taner Hoca.
Ben İbrahim Hoca.
YouTube üzerinden bir öğrencimiz bir soru yönlendirdi. Ben de İbrahim Hocam'la hazır video çekmişken bu videoyu da çekelim dedim. Hocam öğrencimiz şunu merak ediyor. Şimdi bir sınava girdi.
Evet.
Ege YÖS'e girdi. Ege YÖS'te aldığı puanla o üniversitede kaç bölüm tercih edebiliyor?
Bölüm.
Bu karışık bir süreç. Ben cevap yazamamıştım. Hatta sen yazmıştın.
Doğru.
Sen bu konuda daha iyisin. Nasıl olacak hocam? Bu tercihler kaç tercih yapacaklar? Yani farklı bir üniversiteye başvurduğunda kaç tercih yapacak? İstersen sırayla gidelim. Bir üniversiteden aldığı puanla o üniversitede kaç bölüme tercih yapabiliyor?
Şimdi bu değişken hocam. Yani her üniversitenin size tercih anlamında vereceği haklar değişken arkadaşlar. Bir üniversiteye gidiyorsunuz, 2 tane tercihle sınırlı. Bir üniversite diyor ki 15 tane tercih yapabilirsin. Ama bu şu anlama gelmesin. Arkadaşlar bunu yanlış anlıyorlar bunu. Yani 15'ini de doldurmak zorunda değil. O üniversitede hangi bölümü tercih etmek istiyorsan benim bir tane istediğim bölüm vardır. Sadece bir taneyle yetinebilirsiniz.
Neden hocam? Onu bir açıklasana. Ben bildiğim için soruyorum.
Onun da aslında çok basit bir açıklaması var.
Hı hı.
Çünkü bazı üniversitelerde gidip altını arkadaşlar çeşitli bölümlerle tercih formunu dolduruyorlar. Doğru mudur hocam?
Aynen aynen. Bir de gitmeyeceği bölümleri yazıyor.
Gidip mesela gitmeyeceği bölümü kazandınız. O zaman önünüzü tıkamış oluyorsunuz. Bir de etik tarafı var. O bölümü isteyen arkadaşınızın da önünü tıkamış oluyorsunuz. Yani siz o bölümü istemediğiniz bölümü kazandığınız için ikinci tercihte üniversite diyor ki size ben zaten sana bir kayıt hakkı vermiştim. Sen onu kullanamadığın için tekrar bir tercih yapamıyorsun. Ha, bazı üniversiteler buna belli bir şekilde tolerans gösteriyor ama belli üniversiteler kesinlikle bu konuda taviz verilmiyor. Sen daha önceki tercihte zaten bir bölüm tercih etmişsin, ikinci tercihi yapamazsın diyor. Yani o üniversite için geleceğini bitirmiş oluyorsun bu sene anlamında söyleyeyim.
Ben de şöyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi ben tıp okumak istiyorum. Gittim Ege Üniversitesi'ne aynen tıp yazdım.
Hukuk yazma. <laughs>
Şimdi Ege Üniversitesi İbrahim Hocam'ın dediğini söylüyorum. 2 ay sonra bir tercih hakkı daha veriyor. Sen tercih yaptıysan seni neye yerleştiriyor? Hukuka yerleştiriyor. Sen de hukuka gitmiyorsun. Alan boş kalıyor. Bir de hocam şey vardı değil mi? Bakın ek kontenjanlar dediğimiz şey var. Bir öğrenci YÖS'te aynı anda 10 tane tıp, 20 tane tıp kazanıyor. Şimdi gideceği üniversite bir tane. Ne oldu? Ek kontenjan ortaya çıktı. Şimdi ek kontenjanda sıralarken ilk tercihlerinize bakıyor. İlk tercihiniz neyse onu veriyor.
Evet.
Yani buna dikkat edin. Siz ona göre tercihte bulunun.
Ya şimdi online sistem bütün sınav skorlarına sahip olan arkadaşlara açık. Ama bu demek değildir ki arkadaşlar ya ben şimdi gidiyorum bir isim zikredelim. Adıyaman Üniversitesi'nde tıp fakültesine de tercih yaptım.
Ama benim aldığım puan zaten Ankara Üniversitesi'nin ya da İstanbul Üniversitesi'nde kazanacak nitelikte, doğru mu? Yani ben Adıyaman Üniversitesi'ni neden yazıyorum? Ya kendimi tatmin için yazıyorum ya da birinin önünü tıkamak için yazıyorum. Çünkü ikinci tercih anlamında düşündüğünüzde ben zaten İstanbul Üniversitesi'ne ya da Ankara'ya kayıt yaptıracağım için bir tane arkadaşımın oraya girmesine engel oluyorum. Ha bunu bütün öğrenciler yapıyorlar. Neden? Bütün öğrencilerde aslında bir korku da var. Hani bu sene yerleşemezsek korkusu. Ki ben buradaki öğrencilerimin 40-45 üniversiteye tercih yaptığını biliyorum hocam. 30 bölüm kazandığını da biliyorum bir tane öğrencimin. Ama bir tane bölüme gidecek. Gidip 30 bölüme dediğiniz gibi gidemeyecek kesinlikle yani.
Aynen, aynen. Ek kontenjanlar ve ek yerleştirme açıyor. Tekrar başvuru hakkı veriyor. Bundan dolayı gitmeyeceğiniz bölümleri yazmayın.
Kesinlikle. Bir de her puanın nesi var hocam?
Dediğimiz
Önemi var. Onu da unutmayın. Hani ilk baştaki tercihlerde çok yüksek puanlarla alım var ama ikinci, üçüncü tercihlerde bu puanlar biraz daha düşüyor. Demek ki sabırlı olmamız lazım. Takipçi olmamız lazım tercihlerde. Bir de istediğimiz bölümlerin üstünde ısrarla durmamız lazım.
aynen. Ben bir örnek vereyim. İbrahim Hocam oraya atladı. Öğrenci Erzurum hukuka girdi.
Evet.
Kendi öğrencimiz, Türkmen bir öğrencimiz. İbrahim Hoca o konularda Allah razı olsun çok emek verir.
Sağ olun.
Hani o emeği, o toleransı ben çok kendimde görmüyorum. Oturur. Öğrencinin aynı istediği bölümden ek kontenjanları takip ede de 2'ye başvurur, 3'e başvurur. Aynı öğrencinin kaç tane başvuru hakkı varsa hepsini sonuna kadar kullanır. Öğrenci Ankara hukuka geldi. Ama öğrencimizin İbrahim Hoca'nın dediği gibi tek bir hedefi var, hukuktur. Şimdi adam geliyor, İnşaat yazmış, mühendislik yazmış, bilmem ne yazmış,
Biri fen puanı, biri sosyal puanı, biri Türkçe matematik, yani birisi mat puanı.
işletme yazmış. İranlı bir öğrenciden anlatıyorum. Bunlar hep yaşanmış tecrübe.
Yaşanmış olaylar, evet.
Hatırlıyorsan bir yeri kazandık Selçuk'ta. Adam gitmedi. Niye gitmiyorsun? Ben burayı istemiyorum.
İstemiyorum.
İstemiyorsun, niye yaz?
Aileme göstermek için yazdım diyor hocam yani.
Yazmasa, bakın yazmasa aynı üniversite tercih açtı. Ek bir tercih ama tercihte bulunamadı çünkü kazandı gözüküyor.
Evet.
İbrahim Hocam'ın söylediği şey bu.
Lütfen geleceğinizi mahvetmeyin. Yani kısacası bu.
Üniversiteler için şunu söyleyemiyoruz arkadaşlar. Bir üniversiteye 3 tercih de yapabilirsiniz, 10 tercih de yapabilirsiniz, 15 tercih de açabilir. Ama siz hedeflediğiniz bölümler dışındakini mümkünse yazmamaya çalışın.
Yazmayın.
Çok sıkıntı yaşarsanız İbrahim Hoca'ya ulaşın arkadaşlar.
Yani 10 bölüm demek,
O size yardımcı olur.
evet. Her türlü yardıma hazırım arkadaşlar. 10 tercih demek 10'u da doldurayım anlamına gelmiyor. Hani kesinlikle istediğiniz bölümleri yazın. Bir bölümse ne yapacağız hocam? Bir bölüm yazacağız. Ben onu istiyorum çünkü orada.
Aynen öyle. Bizim öğrencilerimiz de genelde öyle gidiyor. Ha, şu olabilir. Tıp da gelse okurum, eczacılık da gelse okurum, diş de gelse okurum.
Olabilir.
O olur, ona bir şey demiyoruz. Ama sırf tercihte bulunmak için bulunan bir mantığı yok. Buna çok dikkat edin. O İranlı öğrenci örneğini verdim.
İstemediği bir bölümü yazmış. Biz yazma dediydik.
Kesinlikle.
Ama üniversite pat diye yeni bir bölüm, yeni bir tercih hakkı verdi. Ama kazandığı için aynı üniversiteyi tercihte bulunamadı.
Bulunamadı.
Hatta başka yerden puan alan öğrenci onun istediği bölüme ek tercihte gitmişti.
Yani sonradan vah etmeyelim.
Aynen.
Tercihlerimizi düzgün yapalım. Ve şunu da kesinlikle unutmayın. Herkes aynı şekilde davranıyor belki. Haklısınız bu konuda. Ama ya ben gidip de okumayacağım. Sadece çevreme ya ben bunu da kazandım ya da şunu da kazandım demek için tercih yapmasın lütfen.
Soru soran arkadaşa da buradan teşekkür ediyoruz. Sizlerin sorularını da bekliyoruz arkadaşlar. Bizim için de iyi oluyor. Hani hangi konuda video çekelim, öğrenci neyi merak ediyor? Bu sorunun cevabını çok rahatlıkla bulmuş oluyoruz.
Evet. Artı ileriki videolarımızda tercihler noktasında neye dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi belgeleri nasıl yüklemeniz gerekiyor? O formları nasıl doldurmanız gerekiyor? Bunlarla ilgili de ayrıntılı bilgileri Taner Hocam'la sizlerle paylaşacağız.
Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanalımızı beğendiğiniz için, abone olduğunuz için.
Teşekkür ediyoruz.
Videoyu da artık beğenirsiniz. Doğru mu hocam?
Beğenirler herhalde.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere arkadaşlar.